Hepinize tekrar merhaba, ben Bernis. Şimdiki açılımımı e, aklımdaki kişinin aklımdaki kişinin bana adım atması için ben ne yapmalıyım diyerek yapmak istiyorum. E, bana adım atması için neler yapmam gerekir, nasıl davranmam gerekir, tutumum nasıl olmalı diyerek destemi bir kere kestim. Evet ve bakalım. Ee, bizim nasıl bir kere çok net açılan ilk karttan daha söyleyeyim. Evrenin değişmez yasası olan kaçan kovalanır yasasını işletmeniz gerekiyor. Stratejik olmanız gerekiyor. Ee, kesinlikle kaçanı oynamanız gerektiğini, yani birazcık strateji olduğunu burada kartlar söylüyor. Oynamak derken hani şu ana kadarki çekinlik tavrınızı veya hani hala adım atmasını bekliyorsunuz, siz herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Bunu sürdürmeniz gerektiğini, karşıdaki kişinin sizin en ufak bir e, yumuşadığınızı ya da e, kırgınlıktan vazgeçtiğinizi görmesi onun da gevşemesine sebep olabileceğini söylüyor. Çünkü siz sırtınızı döndüğünüz sürece e, ve e, işte e, hala adım atmadığınız sürece onun sizi kaybetme korkusu duymasına e, ve birazcık dersini almasına sebep, e, birazcık gerçekten de burnu sürtmüş zaten şu anda. Şimdi Ee, şimdiye kadar oldukça <clears throat> bencil ve materyalist davranmış bir karakter olabilir. Yani aslında bencil demeyeyim, bencil diyemeyiz ama birazcık e, olayları duygusallıktan daha e, böyle materyal, hani mantığa çevirmeye çalışır şekilde tavırları. Sizinse bir o kadar tam tersine duygusal olarak davranıyor oluşunuz e, o, o, o ilişkiyi bir şekilde bozan ya da e, zıtlaş e, yani e, tersleştiğiniz noktalar olduğunu söylüyor. Birazcık e, mantığınızın sesini açıp duygularınızın sesini kapatarak davranmanız gerekiyor diyor. Yani e, o size adım atacak bu arada. E, yani çok yakın bir zamanda hızlı gelen iletişimlerle bir adım atacak ve bu e, aradaki e, soğukluğun, kırgınlığın, e, yani illa bir tamamıyla bir ayrılık olmamış olabilir, bir küslük, bir e, soğukluk, e, dargınlık olmuş olabilir. Bu durumun bitmesiyle ilgili bir adımı olacak zaten e, karşıdan. O yüzden sizden sizin hiçbir şekilde sessizliğinizi, sakinliğinizi bozmamanız gerekiyor. Ve e, tekrardan adım atılıp da size yeniden iletişim başladığında e, dargınlığınızı dile getirmeniz, içinde bulunduğunuz şartları anlatmanız, biraz iletişimle ilgili bilgiler verdi açıkçası. E, ve kafanızda ona dair bazı e, gelgitlerin olduğunu ona açıkça belirtmeniz gerektiğinden ve de birazcık kendinizi düşünmeniz, biraz da biraz da sizin böyle e, önce ben demeniz gerektiğinden bahsediyor kartlar. E, bu arada e, kıskançlık yapan taraf olarak belki siz görülüyor olabilirsiniz. Burada ilişkide e, kıskançlık olan, kıskançlık enerjisinden olan e, problemler e, genellikle sizden kaynaklanıyor gibi çıkıyor. Bunları da birazcık e, yani aslında kıskanmak bir, bir yerde e, üstüne düşmek, değer vermek demek. Bu yüzden bunları da birazcık törpülemeniz gerektiğinden bahsediyor. E, ve de Birlikte olunan mutlu zamanlarda özellikle ve bunları da dile getirmekten bahsediyor. Yani e, size e, adım atacak zaten, hani adım atması için demeyelim, hani bir cesaret toplayıp gelecek ama bir şeyleri değişmesi için e, ve bundan sonrasında aynı şeylerin olmaması için sizin tavırlarınızın bu şekilde olması gerektiğini. Şu anda size adım atması için yapacağınız tek şey hiçbir şey yapmamak. E, böyle beklemek. Çünkü sizi kaybettiği korkusunu iyice yaşaması için beklemeniz gerekiyor. Vakit bakmak istiyorum. Ee, bu, bugün yarın, yani iki gün içerisinde bir süreçten bahsediyor. Ee, yani ya iki gün içinde ya da iki gün sonra olan e, bir adım atmaktan bahsediyor. Bu adım size geldiği andan itibaren bu açılımın önerdiği tutumlar ve davranışlarda bulunursanız eğer ilişkiniz çok daha güzel bir şekilde e, devam eder diyor kartlar. Umarım e, faydalanabilmişsinizdir, uyumlanmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.